Arkadaşlar videoda anlattığım al sat stratejisi gayet sade ve basit. Aynı zamanda benim de alım satıma ilk kez başladığımda kullandığım ve uzun dönemde memnun kaldığım al sat stratejilerinden bir tanesidir. O yüzden videoyu atlamadan izlerseniz video içerisinde püf noktalarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere 15 dakikalık grafikler üzerinde kullanabileceğiniz, benim de uzun dönem kullandığım ve gayet memnun kaldığım, kendimce geliştirmeler yaptığım bir al sat stratejisi anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. 15 dakikalık grafikler üzerindeyiz ve normal mum grafiklerini açıyoruz arkadaşlar. Ardından indikatörler bölümüne gelip buraya RSI yazacağız. Hatta göreceli güç endeksi şeklinde yazalım. RSI'nin üzerine bir kere tıklayacağız. Bakın burada ben önceden açmıştım. Şunları kaldırayım. Daha doğrusu videoyu çekerken yanlışlıkla bir tuşa bastım. Her şeyi sıfırladım. Sonra aynı yeri bulamadım. Tekrardan <laughs> çekmeye başladım. Bu da böyle bir bilgiydi. Şimdi stil kısmından RSI'nin kalınlığını bir tık arttırdık. RSI bazlı hareketli ortalamayı da kapattık. Onun dışında videoda daha net gözükmesi açısından şunları da daha beyaz yapacağım. Orta bantla işimiz yok ama kalsın. Farklı şeyler de anlatacağım. RSI'nin uzunluğu 14 olacak. Hareketli ortalamaların ayarlarıyla şimdilik uğraşmamıza gerek yok. Bakın normalde biz ne yapıyorduk RSI'yi kullanırken? RSI şu şekilde 30'un altına indiğinde ve yukarı doğru kırdığında buradan alıyorduk. Tekrardan işte burada da aynısı olmuş. 30'u kırmış, bir daha aldık. Burada bir daha aldık. Ardından 70'i yukarıdan kırdığında tam şurada kırmış aslında. Burada satıyorduk. Aslında şurada aldığımız şeyi burada satmış olduk. Bakın burada aldık, burada sattık. Tabii ortalama düşürdük biraz. Ancak komisyona da para ödedik. Yani ne anladık biz bu işten gibisinden. Şimdi ben bunu kendimce biraz daha geliştirmiştim arkadaşlar. Yani RSI stratejisini biraz daha geliştirdim. Ve geldim buraya bir tane daha RSI açtım. Göreceli güç endeksi. Bunun ayarlarından uzunluğuna dokunmadan stil kısmından RSI'nin hareketli ortalamasını kaldırdım.
Bir tık kalınlaştırdım. Çizgileri de şu şekilde beyaz olarak
Öncelikle görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara 500 dolara satan var, 2000 dolara satan var, 350-400 dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabi ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkürler.
güncelledim. Ve girdiler kısmından şu an 15 dakikalık zaman aralığındayız. Time frame'i buradan 4 saat olarak seçtim. Şimdi bu stratejiyi şu şekilde kullanacağız. Öncelikle bakın alttaki uzun vadeli yani 4 saatlik RSI'mızın bu şekilde ya 70'in üzerine çıkmasını bekleyeceğiz ya da 30'un altına bu şekilde düşmesini bekleyeceğiz. Mesela ilk bir alım pozisyonu yani bir long işlem nasıl açarız onu anlatayım. Bu arada yalnızca hisse senetlerinde değil Forex'te ve kriptoda da aynı şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi uzun vadeli RSI'miz 30'un altına indiğinde bakın bu şekilde. Bizim kısa vadeli RSI'mize bakacağız. 30'un altında mı? Bu da 30'un altına indi. Kısa vadeli RSI'miz 30 çizgisini, bakın şu beyaz çizgi 30 çizgisi, yukarı doğru kırdığında tam bu mumun kapanışında buraya bir işaret atayım. Hatta yatay işaret atayım. Buradan bir alım pozisyonuna girebiliriz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Stop noktamızı nereye koyacağız hocam? Stop noktamızı eğer bu şekilde yakınlarda bir dip noktası varsa onun bir tık altına koymamız bizim için iyidir. Peki işlemden nerede çıkacağız? RSI 70'i yukarıdan aşağı doğru kestiğinde de çıkabiliriz. Ya da risk ödül oranımızı burada mesela 1.41 şu an, bunu 2 olarak da ayarlayabiliriz. Yani yaklaşık 2 olarak ayarladığımızda değmemiş mesela. Ama 30'u yukarıdan 70'i yukarıdan aşağı doğru kestiğinde RSI'miz burada da çıkabilirdik işlemden. Yani şuralar oluyor. Bu şekilde olacak. Bakın yeni bir pozisyon bulayım. Ne yapıyorduk? Uzun vadeli RSI'mizi takip ediyoruz. 30'un altına indi. 30'un altındayken bizim normal RSI'mizin da 30'u aşağıdan yukarı doğru kırması lazım. Bakın burada kırmış 1, burada kırmış 2, burada kırmış 3. Bu şekilde takip ederek en dip noktayı ve bakın mesela en tepe noktayı da aynı şekilde bizlere buldurdu. En dibi de bulduruyor. En dipten de alım yapabiliyoruz ama burada biraz alım yapa yapa gelmişiz. Diyelim ki burada aldık, burada aldık, bir de burada aldık. Ortalamamız şuralara falan gelmiş olsun. Nerede çıkacağız? RSI 70'i yukarıdan aşağı doğru kırdığında şu noktada işlemden çıkabiliriz. Bu mumun kapanışında. O şekilde yapsaydık mesela buradan işleme girdiğimizi düşünün. Burada çıktık mesela. Bakın yine kârdayız. Ya da bunu bekletip risk ödül oranımızı 1'e 2 olarak da ayarlayabilirdik. Bunun için de stop noktamızı nereye koyacağız? En yakın düşük noktanın birazcık altına. Ve risk ödül oranımız da şu an 0.89 bakın. Arttırıyorum. Şu şekilde 2 oldu. Bunu takip ettiğimizde buralarda hedefe ulaşmış oluyorduk. Bir de short pozisyonu göstereyim. Bakın yine en tepeyi bulduruyor bizlere. Yani basit ancak hafife alınmayacak bir strateji gerçekten. Bakın tam buralarda 70 noktalarına değmeye başlamış. 69.23'lerdeymiş hatta, bakın görebiliriz. Bizim kısa vadeli RSI'miz da tam burada aşağı doğru kesmiş. Bakın buraya bir çizgi koydum. 70'i aşağı doğru kesti ve biz buradan bir short işleme girdik.
Yani bir satış pozisyonu açtık. Stop noktamızı en sonki tepenin birazcık üzerine bıraktık. Şuraya. Ve risk ödül oranımızı da 1'e 2 olarak ayarladığımızda bakın çok kısa bir dönemde tekrardan kârdayız. Eğer bunu takip etseydik kısa dönemli RSI'mizi, bakın buralarda kırmaya başlamış. Yine hemen hemen yaklaşık noktalarda işlemden çıkacaktık. Peki daha fazla karımızı nasıl artırabiliriz? Çünkü buradan en tepeyi bulduk aslında short işleme girmek için ve fiyat olabildiğince düşmüş. Bunun için arkadaşlar destek direnç noktaları çizebiliriz, kullanabiliriz. Bunu kaldıracağım. Bakın şu şekilde de olabilir. Trend çizgisini alayım. Bakın tepeden bir trend çizeriz bu şekilde. Ya da size ikinci bir yöntem daha göstereceğim. Bu trend biraz sağlıklı olmadı sanki. Çünkü şurada kırılıp düşmeye devam etti. Mesela diyelim ki trendi çektiniz bu şekilde. Trend kırıldı gibi oldu ama düşmeye devam etti. Ne yapacaksınız? Bu trend artık işlevini yitirdi arkadaşlar. Bu trendi güncelleyeceksiniz tepeleri. Şu şekilde. Bakın mesela böyle yaptığınızda fiyat buraya değiyor, buraya değiyor. Ve en son burada kırılmış, biraz konsolide olmuş, biraz daha düşmeye devam etmiş ardından. Ardından yine konsolidasyon olmuş uzun bir dönem ve sonra yükselmiş. Trendi güncellemeyi anlattım. Ekstradan bir yöntemimiz daha var bu noktada. Bakın şimdi. RSI'nin üzerine de biz destek, direnç veya trend çizgilerimizi çekebiliriz arkadaşlar. Bakın tam şu noktada şöyle de bir destek direnç trend çizgisi çekebiliriz. Ancak benim tavsiyem bunun üzerine çekilebilir tabii ki. Kullanmak isteyen o şekilde de kullanabilir. Bakın mesela buradan buraya doğru çektiğimizde trendimiz tam burada kırılmış. Ve tam o noktada da aslında bir sinyal almışız bakın. Yani sinyalin ne kadar kaliteli bir sinyal olduğunu zaten arkasından gelen düşüşte anlaşılabiliyor. Yani birden fazla konfirmasyon, yani birden fazla doğrulama bize çok daha kaliteli sinyaller verecektir. İkinci bir şey olarak da 4 saatlik RSI'mizin üzerine şu şekilde trend çizgimizi çekebiliriz. Bakın kırılmış, düşmeye devam ediyor. Ne yapacaktık? Hemen güncelleyeceğiz. Burayla burayı alırdık. Bakın burada bir test etmiş, ardından burada kırılmış ve yataya bağlamış. Bu şekilde. Bir de bunun şöyle bir kullanımı daha var. Onu da anlatmak isterim. 15 dakikalık grafiklerde normal RSI'mizin ayarlarına dokunmadık.
İkinci yani 4 saatlik RSI'mızın periyodunu düşürebiliriz. 3 saat, 2 saat, 1 saate kadar düşürmemiz iyi olur. Daha fazla sinyal alırız. Ancak 1 saatin altına düşürürsek eğer 15 dakikalık periyotlarda bu sefer sistem saçmalamaya başlıyor. Tecrübeyle sabittir. Bu arada anlattığım şeylerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bakın mesela bu trend çizgisini ne kadar nizami çekmiştim. Ancak RSI'yi 1 saatlik periyoda aldığımda bozulmaya başladığını görebiliriz. O yüzden bunu kaldırdım. Mesela bakın burada da yine çıkmış RSI'miz, uzun vadeli RSI'miz 70'in üzerine, normal RSI'miz de çıkmış ve aşağı doğru kırdığında şuradan yine işleme girebiliyormuşuz. Dediğim gibi daha fazla sinyal alıyoruz. Bakın bu noktalarda da sinyaller almışız. Şuradaki çizimleri bir kaldırayım. Burada da sinyal almışız. Buralarda da sinyaller alıyoruz. 30 çizgisinin üzerine seyrediyor ve en son bakın bize buldurduğu yer, yani en son sinyalin geldiği yer yine dip. Görüldüğü üzere daha fazla yani daha sık sinyal almak için bunu 1 saate kadar düşürmemiz bizim için mantıklıdır ama 4 saatlik ve normal RSI ile 15 dakikalık periyotlar üzerinde kullanımı en güzel kullanım şeklidir. Arkadaşlar anlatacağım şeyler bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Eğer yaptığım içeriklerde hoşunuza gidiyorsa abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.